Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni görüntülerinden sizler için muhteşem videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun en muhteşem ve en özel görüntülerini, yepyeni fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.